Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle küçük bir şey yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, Roblox'ta biliyorsunuz 2 ay önce bir çekiliş yapmıştım. Özür dilerim arkadaşlar. Onu sonuçlandırmayı unuttum. Şimdi onu şey yapacağım. İki kişiye gidecek demiştim. Birincisi arkadaşlar, ben bunlara verdim tabii. Birincisi Hülya Akbaş adlı bir oyuncumuza gitti. İkincisi de Burak. Sözümü vermemiş ama Burak diye bir arkadaşımıza gitti. Ve arkadaşlar, ve bir çekiliş daha yapıyorum. Arkadaşlar, bu çekilişin sonuçlanması için videoya 30 like gelmesi lazım. Ve arkadaşlar, 1000 Robux olarak. Arkadaşlar, kusura bakmayın, çok param olmadığı için öyle eskisi gibi 10.000, 100.000 falan alamadığım için 1000 Robux çekiliş yapacağım. Arkadaşlar, bu seferki sürpriz. Bu 1000 Robux arkadaşlar. Kaç kişiye gitsin? 4 kişiye gidecek. 250 Robux olarak. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Duyuru bu kadardı. Duyurumuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.